Yeni kartlar açıklandı galiba ya da açıklanmak üzere, bilmiyorum. Bugün Yordle olmayan bir şampiyon bekliyoruz. Sion ya da Xerath. on yedi kart Sion. Sion çok güzel. Tam videosu var mı izleyelim. yedi mana on. Çok saçma şeyler gördüm orada. yedi mana üçe altı aban. Aşırı kötü statlar gördüm orada. Hayır kardeşim. Gitmiyorum. Allah Allah. Uygulamanızı uygulamanızı istemiyorum lan, istemiyorum. Allah Allah. Video izleyeceğiz şurada. Lan ist... Tilt oldum. İstemiyorum. İstemiyorum. Lan inat ettim. Ver. Ve sonra Twitter'ımı ver. Hayır. İstemiyorum. Teşekkür ederim. Karşınızda Sion. Keltoş.
Kanı hissediyorum. Damarlarımda.
Kankam ne diyorsun? Damar mamar kanman. Sion yıkıp geçiyor.
Savaşa susadım. Kanı hissediyorum.
Hadi.
Damarlarımda akıyor.
Don. Don. Abi tilt oldum. Tilt oldum.
Kanı hissediyorum. Damarlarımda
Dan dur he. yedi mana üç altı aban leş statlar yedi mana. Ha yedi mana lan. Atıldığımda en güçlü dost benim aban kazanır ve beni destene geri koyarsın. Atıldığımda. Niye bunu atmak isteyelim abi? Sion'u niye atalım? Hı? Bu oyunda attığın her kart için artı bir art. Discard support. Sion discard support abi hiç beklemiyor. Oğlum ne alaka lan Sion'la discard? Neyse atma üzerine olmuş. otuz beş güçlü kart çağırdığında ya da attığında. What? Bayağı zor level up.
akıyor.
Get Excited'la Sion atıyor.
Çağırıyor.
Aynen o aban kazandı. Bunlara sonra bakacağız. Yine bir sürü aban kartı.
Güçlüler bir şekilde yaşar.
Oha çok güzel kartmış bu arada. Dur bu ne bu ne? Gösteriyorlarsa bakalım. Kadim devrin savaşçısı. Atıldığında en güçlü dost birim artı iki kazanır. beş mana beşe beş aban ve atıl discard özelliği de var. Vay. Sion'a geri geldi.
Başımdaki taç ağır bir yük.
Kemiklere gömün.
Anında Sion level up.
Demasya şövalyeleri, hücum! Gel de öl!
Level up animasyonu çok merak ettim.
Demasyalılar, kralınız için savaşın. Daha kaç Jarvan öldüreceğim?
Güzelmiş replik. üç mana fast tribe support. Soru işareti. Oynamak için bir kart atarsın, en güçlü düşman. Ne? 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 Abi bunun ne kadar broken olduğunu söylememe gerek var mı? Bunun ne kadar broken olduğunu söylememe gerek var mı? Sion'u boş ver. Sion'u salla. Bu Tribeam de aşırı iyi olacak. Aşırı iyi olacak. Oğlum bir kart atıyorsun üç mana fast. Discard atıyorsun hiçbir şey ve en güçsüz düşmanı öldürüyorsun. Takipçi de değil, düşman. Yok artık. Yok artık.
Yaşam hakkı yok.
Oğlum küçük pora atıyorsun lan.
İyi yönet oğlum.
Aga be.
İlah, kral, kim varsa keseceğim.
Çok güzel gidiyor ama o sondaki böyle çok kötü olmuş, sondaki şey böyle aa diye şey yapıyor. Neyse yedi mana on altı aban. Ha zaten yedi atak oradan alıyor vay gibi, neyse. Son nefes bir dönen Sion çağırırsın. Okey. Ben atı adlı en güçlü dost birime aban kazanır ve beni destene geri koyarsın. Okey. Son nefes özellik kazanır.
Sırasını saldı. Gözüm görmesin.
O P kart.
Beni ölüm bile durduramaz.
Ölüm mü? Onu da yener olur biter. Oha, hayali silahlandırıyor mu? Oğlum çok garip şeyler oluyor. Şimdi hepsine bakacağız.
Savaş! Zaferin tadını asla
Dum, dum. Çok garip şeyler oluyor gençler. Hemen git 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 defol defol Sion. Aman şey şuradan bakacağım sana. Sion yedi mana üç altı. Çöp gibi duruyor ama atak kazanarak gerçekten güzel statlara geliyor. yedi mana dokuz altıya kadar yükselebiliyor. Discard etmeniz gerek kartları. Jinx'le oynanabilir, Draven'la oynanabilir. Hatta Draven Sion sarmaz mı bu arada? Neyse. At, e, atıldığında en güçlü kart aban kazanıyor. Ve şey destesine karışıyor Sion. Yani Sion'u atman, atmanıza bir sakınca yok diyor. Sion beni atabilirsin diyor. Hatta en güçlü dost birine bir aban da kazanırım diyor. Desteme de geri karışırım diyor. Çöpe gitmem diyor. Ki bu inanılmaz bir özellik. Artıya kadar abana da alıyor. Yani dokuz yedi mana dokuz altı aban oluyor. otuz beş güç değeri kart çağırdığında ya da attığında. Mesela bu Sion'u atmak Şey bir şekilde, ironik bir şekilde Sion'u seviye atlatmaya yardımcı olacak. Seviye atladığında yani son öldüğünde son dönen Sion çağırıyor. Ve yine atıldığında aban falan kazanır. Dönen Sion yedi mana ona dört aban çağrıldığında silahlanırsın. İnanılmaz güzel bu. Bu inanılmaz güzel. Bayağı güzel. Sion'u çok sevdim ama Sion'un infaz kükremesi O P'nin de ötesinde. Hani böyle güzel midrange kartlarına karşı fena değil abi. Direkt direkt üç manaya Vengeance yapmışlar adam ya. Adamlar ya. Sion da zaten inanılmaz sinerjik, kart atıyorsun, öldürüyorsun. İnfazının kükremesi metayı domine edecek. Bunu şeyde videoda görmüştük. Atıldığında en güçlü dost birim artık kazanır diyor. Oynanır mı? Belki oynanır. Ha, beş mana beşe beş aban. Ha, beş oyunda beş mana altıya dört aban Spell Shield var be kankam. Seni atıldığında özelliğini ancak kullanırız ama neden seni atmak isteyelim? Bilmiyorum, ben bu kartı pek sevmedim. Öl ölmüş hesapçı. Çağrıldığında en güçlü düşmana karşılayamaz. Abi rakiplere karşılayamaz vermesek mi? Her öyle birkaç kartta bulunan tatlı bir tane T S olarak kalsa olmaz mı karşılayamaz? Neye rakibe veriyoruz en güçsüzü ne de olsa? Vermeyelim ya. Vermeyelim hadi. beş mana dörde üç aban. Son nefeslerinde dirilmiş hesapçı oluşur. O da üç mana altıya üç aban hayali. Çağrılan en güçlü düşmana karşılayamaz kazandırırsın. İki kere kazandırıyor. What? Elinde doluşuyormuş bu arada, çağırmıyormuş, tamam. Fena değil. Çok güzel. iki mana üçe bir ölmüş süvari. Okey. Atıldığımda elinde bir dirilmiş süvari oluşur. iki mana üçe bir korkunç olarak da oynayabilirsin diyor. Ve discardlayarak diyor eline iki mana dörde iki korkunç da verebilirsin diyor ki inanılmaz güzel bir kart. Direkt üç tane oynanacak bence. Direkt üç tane. sekiz mana bugünler hepsi sekiz manalı kartla oluşuyor. Kayıp ruh. Çağrıldığımda ya da atıldığımda, atıldığımda çok güzel. Elinde bir ikiz kılıçlı hortlak oluşur. Neymiş bu ikiz kılıçlı hortlak? dört mana dörde üç rakip çeker. Son nefes elinde bir kayıp ruhu. What? Abi perma? Statlar çok random ama bu bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Hmm, dört mana dörde üç rakip çeker. Eline sonsuza kadar bunu şey yapıyorsun. Atıyorsun atıyorsun geri geliyor. Atıyorsun atıyorsun geri geliyor. Oynanabilir. Güzel. üç mana iki aban. Kankam yine hangi kart açtın ya? Geri geri.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Korktum. Şöyle bakalım işte abi. Ha, burada da İngilizceymiş. Soylu Asi. üç on üç iki ama bu oyunda üç kart attığında bana artı iki artı sıfır kazanırım. Ha, bu board'dayken de olabiliyor. Yani üç mana beşe üç aban oynuyorsun. Bunu karşılaştırabileceğimiz en iyi şey aban kartı. O Nightfall olunca yapıyor. Bu üç kart attığında yapıyor. Nightfall biraz daha erken erkenleşebilir ama Soylu Asi'yi board'a koyarsın abi. üç kart attığında direkt abanın kazanır. Dirilmiş bombacı. Aa, şey değil mi bu? üç mana üçe iki aban. Oğlum öldün de işim daha bitmedi diyordu. Diriliyormuş böyle, bayağı iyi. bir mana üç iki hayali. Okey. Dora abim ağlıyor mu? Oynamak için bir kart atarsın, atıldığımda birebir kopyamı çağırırsın. Oğlum bayağı iyi. Sion'da direkt çok güzel bir bir drop bu. Tuz ve dikişler. Oynamak için bir kart atarsın. Bir dirilmiş bombacı çağırırsın ve ona bu tur artı iki sıfır verirsin. Wow, odaklama yapıyor bunu. Odaklama. Güzel. Oynamak için bir kart atarsın. Bir dirilmiş bombacı çağırır. Ki bu çok iyi. Bir mana beşe iki çağırıyor abi. iki mana ya beşe iki hayali çağırıyorsun. Dur ne? Oyunda bunu slow yapan var. Oyunda bunu slow olarak yapan bir kart var. Alo. Oyunda bunu slow şekilde yapan kart var. Bu burst yapıyor. Abi ciddi misiniz ya? Ama bu da pek oynanmaz. Mezar hakimi. iki mana iki iki. Oyna bir kart atarsın ve bir birim çekersin. Onun bu Sion'la alakası yok. Bu çok güzel bir kart. Bu aşırı iyi bir kart. Bu her çoğu destede oynanacak. Çok güzel bir kart. Draw abi, daha ne istiyorsun? Yitenlerin silahları. sekiz mana slow. Bir birime üç hasar verirsin ve bir Trifarian kalkan kırıcısı çağırırsın. O altıya beş korkunç değil mi? Çöp bu. Bu çöp ki. Oyunda şey var, sekiz mana iki tane şey çağıran var. Yağmacı çağıran var. Bu ondan sonsuz kat daha iyi, tamam, yitenlerin silahları çöp. Troll shit.
Ha, burada çok güzel kartlar var. Sion'un konseptini çok sevdim. İlk defa atıldığında bir şey yapan bir kart çarımız var artık. yedi mana bir tık fazla ama yedi mana olana kadar gerçekten güzel çalacak. Malphite'dan bence daha iyi. Nautilus'tan daha iyi mi? Yani Deep de iyi ama ben Sion'u çok sevdim. Level atladığındaki özelliği de çok iyi. Level atlayınca direkt ölünce oyun bitirici. Mesela on altı abanla saldırıyorsunuz. Ölünce tekrar silahlanıyorsunuz. Ölmezse kendi ellerinizle öldürüp tekrar silahlanabiliyorsunuz ki bu çok güzel. Çok güzel. Çok çok güzel. Şimdi şu karta bakarsak Sion'un infazın kükremesi O P. Kadim Devrin Savaşı, Kadim Devrin Savaşı'yla oynayacağını sanmıyorum. Ölmüş Hesapçı çok güzel bir kart. Ve kanser olacak gibi. Ölmüş Süvari çok güzel. Direkt üç tane oynanacak iki drop olarak. İkiz kız, ikiz kılıçlı Hortlak çok güzel. H sekiz mana rakip çeker veriyor sana perma ki bu da güzel bir özellik. Soylu Asi yani kartı bunun şey böyle buff falan versiyonu ama bana var. Oynanır mı oynanır. üç drop olarak oynanır. Delirmiş bombacı inanılmaz bir şey. Tuz ve dikişler oynanır mı sanmıyorum. Mezar hakimi aşırı güzel bir kart. Yetenekli silahları çöp. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kartlar hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.